on Şubat Cuma iki bin yirmi üç. Beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter'da da çok komik şeyler paylaşıyorum. <laughs> Falan falan. <clears throat> Başlığımız yani şimdi tabii Ayhan Taraş'ta videosunu gördüm. Ben de yapayım dedim. S B X bir radarı. Şimdi başlık Karl Urban ve S B X bir radarı şeklinde olacak. O öyle bir şey koyarım başlığı. Yani şimdi açıkçası A on Warthog'u <clears throat> Urbanken yaptım. Yani A onun ikinci versiyonum diyeyim. Anladın mı? A on Thunderbolt'u çok önceleri yapmıştım. <laughs> A on Warthog'u Urbanken yapmıştım. Tamam mı? Ee, orada uçuşlarda yapılıyordu. Tamam mı? Sonra bunlar S B X bir radarını yapıyorlar falan falan. Tabii ben rütbeliyim falan. E, gelip e, A on Warthog'larla bu S B X radarını koruma, korur musun şeklinde. Bir dur lan <laughs> amına kedisi. Hadi çıkartayım. Hadi sen de ünlü ol. Poz ver bakayım. <laughs> Bir şey söylemek istiyor musun? <laughs> Niye bu seni? <laughs> Kediye bak. Şirin'de bir şey var. Yemiyorum. Oh oh oh. Oh oh oh. Ha, tamam anladık. Anladık anladık. <laughs> Neyse oturayım da daha şey olsun. Neyse öyle dedi, hani korunması gerekiyordu. Ben de A on Warthog'larla nöbet ayarladım. Ee, bu A on Warthog'lar S B X bir radarın üzerinden uçup e, bölgenin güvenliğini sağlıyordu. Orada A on Warthog'lar için öyle bir nöbet ayarlamıştım. Ee, yani S B X radarını korumak bağımında. Evet. Evet. Yani tabii ara ara yapılıyor falan. Ben de ara ara da gemisine çıkıyorum ne aşamada diye Urbanken. Yani bu da e, anladın mı? Oraya ara ara çıkmıştım yapılış aşamasına falan falan. E, S B X'e ilgim birazcık bu kadar. Yani A on Warthog'larla e, korumuştum e, S B X bir radar. <laughs> Miyav de bakayım. Miyav de bakayım. İşte S B X radarı açıkçası bu kadar. iki dakika oldu. Yani başka bir şey yok. Yani orada hani yapılıyor, yapılmaydı proje aktif, hani korunması gerekiyordu uçakla. Ben o ara Warthog'ları yapmışım. Warthog'larla uçuyoruz. Warthog'larla e, o ara internet demeyeyim de e, bir internetimsi ya da yeni bir iletişim ağının testlerini yaptık. Hani bu Warthog'lar uçuyordu. Uçtuklarından kaynaklı yeni bir iletişim e, sahip oluyorduk. Hani internet demeyeyim tam olarak. Böyle testler de yaptık o aralar.
E, Thunderbolt'ları ta çoğunca yani Thunderbolt'ları yaptık falan. Urbanken yani. <clears throat> Öyle hani tamam dedim. Öyle Warthog'ları S B X radarının yapılıyordu o aşama. Üzerinden uçuruyordum. İnşa aşamasındaydı. Anladın mı? Yani Warthog'lar uçardı. Ben de onların nöbetlerini falan ayarlamıştım. Warthog nöbetlerini ayarladım yani. Devriye nöbetlerini. Yapılış aşamasında öyle. Yani işte bu şeyde de pirinç kullanıldı. S B X o ben Urbanken yapılan da yani benim bu Golden State Köprüsü'nü yaptığım pirinçimi, pirinçimi <laughs> oraya bir şey diyemeyeceğim ama orada mesela ben çıkmışım gemiye falan, pirince ihtiyaç var, pirinç kullanılıyor falan falan. Anladın mı? Biraz geçmişteki G-Cam pirinci ve Golden State Köprüsü anılarımı hatırladım mesela orada. <laughs> Falan falan yani. Şöyle ara ara da çıktım birkaç kere sanırım güverteye. Mesela iki gemi, iki gemi ayağı, iki gemiden oluşuyor. Anladın mı? O yapılıyordu yani o yanda böyle. Anladım. Yani çok bir şeyim yok yani, öyle sadece Warthog'larda bir güvenliğini sağladıydım. Anladın mı? dört dakika olmuş. on bir dakika uzatmam lazım. Yani e, short falan yüklerim ama yani shortlarını, shortlar siliniyor mu? Gerçekten YouTube shortları silinmiyor. Instagram shortları siliniyordu. O zaman short olarak da yükleyebilirim bunu. sekiz dakikaya ulaşmazsa bir dört dakika daha bir şeyler uydurursam. <laughs> Tamamdır ha. Yani uydursam derken rüyamda <laughs> Tabii ki de uydurmuyorum ben. Her şeyi gerçekliğiyle, cıbıldaklığıyla anlatıyorum bütün gerçekleri. Yani hani e, deprem yapan bir cihaz mı, radar mı? Yani ben e, radar diye biliyorum Urbanken. Yani proje başlamadan, yani o gemiler yani biraz başlamıştı, gemiler ayarlanıyor aşamasına biraz oralarda dahil oldum ben, haberim oldu. Böyle Warthog'larla korunması lazım falan. İyi ayarlarım bir şeyler dedim. Ama <clears throat> sonra öyle yani ben de radar diye güvertesine falan çıktım. O aşamaya kadar full radardı. <laughs> Filan falan, anladın mı? Ki yani özellikle <clears throat> şimdi özellikle sanırım bu A on Warthog'lar bu radarın yapım aşaması üzerinde uçacaklar. Sanırım burada hani protokol olaraktan sanırım A on Warthog'ların e, bazı kamera ve şeylerini kapattırıyordum ama şeyden kapattırıyordum. Yani üzerine bant çektiriyordum galiba. Öyle bir şeyler de yaptım yani burada daha güvenli olsun diye, bilgi sızması olmasın diye, anladın mı? Öyle şey yani bu A on Warthog'lar uçuyordu mesela ama e, bu yeri gözlemleyecek kameralar bantlanmıştı. <laughs> Özellikle o doğrultuda öyle bir şey, öyle o tarz şeyler yaptım. Onu da böyle bilgi sızması olmasın diye şey yaptım. Yani bu proje bir aşamaya gelmişti. Orada bir olaylar döndü. Anladın mı? Sonra yani tepelerinde uçan yani bazı ileri sonradan ekibe dahil oluyor sanırım. Tepelerinde uçan A on Warthog'lardan rahatsız oluyorlar sanırım. Anladın mı? Sonra bana çatıyorlar. Ama sağlam bir taşa çatmışlardı. Bir kodum kafayı.
<laughs> Çakıldılar yere falan. Ee, neyse. Bilmiyorum, biraz içten içe huzur var. Dedim olsun, Twitter'ıma bakarsanız bu huzurun, bu içimdeki birazcık huzur var. <laughs> Nereden kaynaklı acaba gibi biraz sanırım e, aşina olabilirsin tabii ama bilmiyorum. <laughs> Ee, vesaire vesaire. Tabii huzur ayağına hastanelik olmuyor. <laughs> Çünkü şimdi öyle hani o huzurluyum falan falan diye böyle olunuyor. Sonra bir bakıyorum hastane hastaymışım. O huzur değilmiş de hastalanma öncesi <laughs> gevşemeymiş oluyor. Anladın mı? Şimdi o şimdi bu huzur hastalığa dönüşmesin de yani işte Twitter'ı <laughs> anlatabiliyor muyum? Neyse vesaire. Çünkü öyle oluyor yani. Böyle yine huzurlu gibi hissediyorum ama akşamda hastanelik oluyorsun. Yani işte böyle sıkıntı oluyor. Sonra diyorsun ki huzur değil de hastalanmadan önceki o gelen halsizlikmiş diye öyle yoruluyor sonradan. O yüzden şimdi hani şimdi huzur gibi görünüyor. <laughs> Ee, vesaire anladım yani. <clears throat> Ee, Ama Warthog'larla S B X yap-, bir yapılıyordu. Korudum yani. Ee, ben de uçmuşumdur tabii. A on Warthog'la da uçmuşum. Thunder'la zaten uçtum ki dedim yani Thunder'ın ilk yaptığımda ilk test uçuşlarını ne dedim? Ee, Thunder'ın ve şeyin F on sekizin ilk test uçuşlarını ben yaptım zaten. F dördü başkasına yaptırmıştım. Çünkü F dört biraz tehlikeli teknolojiler vardı. Tehlikeli şekilde test edilmesi gerekiyordu. O yüzden başka pilotlara F dördü ilk kullandırdım ama öyle yani oralarda. Neyse, öyle demiştim sen Twitter'da yine. Ee, neyse ne diyordum? Ee, böyle S B X yapılıyordu. Koruduk. Projede birileri yeniden dahil oldu. Hani tepemizde Warthog uçuyor dediğinde ben uçuyorum başta, öyle anlaştık. Koruyorum falan yaptım. Öyle bir olaylar çıktı. Ya açıkçası dedim ya kafa bir çaktımlara <laughs> atmıyorum yani. <laughs> Burayı da atmıyorum yani. Bak atıyormuşum gibi bir cümle kafayı çaktım orada falan. Gerçekten kafayı çaktım. <laughs> Anladın mı ya? Ben de her şey gerçek yani, doğru yani. <laughs> Sonuçta benim rüyam, istediğimi yapabiliyorum, anladın mı yani. <laughs> Falan falan öyle bir şey rahatsız olanlar oldu. Ama uçması gerekiyordu. Yani burada daha üst düzeyde böyle kararlar alınmıştı. Ama o yeni gelenler daha alt düzeye yeni, yeni gelmişlerdi ve dedik bunun benim <laughs> yoktu. Rahatsız olmalar. <laughs> Falan falan yani. Sonra öyle yapıldı yani. İki gemi radar güvertesine çıktım radar, tekrar çıktım radar hadi hala alma. Neyse dokuz dakika oldu. Ekstra bir şey yok. S B X'e bağlantım böyle. <laughs> Sen kameralarımı çıkmak istiyorum. Poz ver bakayım seni kedicik seni.
<laughs> Ya bu ilk görevine çıkmıştı. Bu gemi yapıldı. İlk görevine çıktı Urbanken. Yani ilk görevine de Afrika kıtasına gitti bu gemi. Sonra bununla ilgili bazı olaylar oldu. Şimdi ben komodorum da, anladın mı? Şimdi orada e, yasalar mı vardı hani yapılan ilk gemi e, pilot bölge olarak Amerika kıtasına faaliyet gösterir diye bir e, gemi rütbeli donanma olaraktan böyle kurallar var sanırım. Anladın mı? Şimdi bu geminin ilk görevini Afrika kıtasının oralarda yapması A B D için biraz e, yani donanma olarak, amiraller olarak ya da komodorlar olarak dedik hani pilot bölge dedik. Pilot diyorum, pilot bölge Amerika <laughs> falan falan. Sonra bir şeyler denildi falan falan ama böyle olması gerekiyor şöyle falan falan. Öyle dediğim yani sonra tamamlanınca radar yani Afrika'ya gidiyor ama anladınız mı yani bu geminin Afrika'da faaliyet gösterilmesinden, Afrika'nın oralarda faaliyet göstermesinden rahatsız oldu. Dediğim şimdi Fas'ta da A B D donanması falan var. Yani ama öyle yani o gemi gitti Afrika kıtasında faaliyet gösteriyordu. Bundan rahatsız olan Amerikalılar var diyeyim. Anladın mı? Öyle yani bu gemiyi Amerika'daki Amerika kıtasındaki yani Kuzey Güney ikisinin için diyorum. Yani Kanada dahil. O kıtada faaliyet göstermesi taraftarı olanlar vardı. Böyle bir ayrım falan oldu. Ben biraz tarafsız kaldım. Anladın mı? Yani buralarda böyle bir şeyler döndü. Zaten hani tabi bu gemiyi Akdeniz'e sokacak değiller. <laughs> Yani Afrika falan oralarda duruyordu. Çok çok o yukarı kuzeye doğru oradan çıkardı. Anladın mı? Öyle. Poz ver lan. Poz ver lan. Şimdi tatlış. Şunu tatlış. Oo, nasıl şekilci içine. Neyse ne diyordum unuttum ya. Ha sonra öyle faaliyet babında öyle bir şeyler oldu. Anladın mı? Ama zaten bu aşamalarda bunun ikincisi de yapılıyordu. Afrika'da biraz başarılı oldu. Anladın mı? Ya amiraller için pek bir şey değilse de daha daha düşük rütbeli donanma rütbeli olanlar için biraz daha tercih edilen bir şeydi. Ya amiraller yani amiraller pek e, bu şey şey etmese de talip olmasa da <clears throat> ne derler işte anladın mı? Daha düşük rütbeliler işte donanma rütbesi için diyorum. Bu gemi, bu radar kullanışlıydı. Öyle ikincisi de yapılıyordu yani S B X iki mi diyeyim yani anladın mı? Biri yapılmıştı. Birini öyle bir korudum yani anladın mı? Avım Warthog'larla anladın mı? E, Thunderbolt ve Warthog videolarım var. Hangi ara ne zaman yaptım filan falan anladın mı? Bunun videolara ulaşabilirsiniz. <clears throat> F dördü ne zaman yaptım yani zaten değil mi F dördü yaptıktan sonra albaylıktan direkt general alıyorum <laughs> falan falan vesaire gibi anladın mı?
Öyle. Ee, öyle S B X bir olanını öyle bir Warthog'larla şey yaptım. İlk görevine Afrika'ya gitti. İkincisi yapıldı sonra. Öyle olaylar döndü bunun üzerinden. Tamam mı? Ee, başka neler dönmüştü? Yani donanmada görevli albay mı diyeyim ama bunlar için bu albaylar çok istiyordu bunlardan. Yani biraz baskıyla tekrar yaptırdılar diyeyim. Anladım donanma. Ama amirallere sorunca çok da bir şey değil diyordu bu radarlar için. Yani orada hani öyle kural gereği yani ilk pilot gemi yeni yapan gemi pilot olarak Amerika'da test yapılırken hani başka kıtayla kıta savaşı çıkmasın diye böyle bir kural vardı. İşte bu gemi ilk görünü Afrika'ya gidince amiraller biraz şey yaptı. No, hayırdır dedi. Anladın mı? Oradan kaynaklı öyle bir kuraldır. Anladım, yanlış anlaşılma olsun orası. Ama bilmiyorum yani öyle yani oralar. Benim S B X bir ile bağlantı bu radar yani. Ben güvertesine çıktım. Yani birine çıktım gittim sonra diğerine çıktım iki gemiye. <laughs> E, hala radarda falan falan. Anladın mı? Yani ve pirinç, pirinç de kullanılmış yani. Kullanıldı yani. İşte orada hani pirinç mirinç sohbetleri geçti bu gemiyle ilgili. Güvertenin falan, malzeme falan. İşte orada Golden State Köprüsü'ndeki artık kaç yıl öncesindeki <laughs> anılarım <laughs> falan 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 öyle bir duygulandım falan falan. Vesaire öyle yani. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Yine on üç dakika yaptım. Güzel. Ekstra diyeceğim bir şey yok yani. Başlıkta Karl Urban ve S B X biri koruyan Warthoglar olsun. Aha evet, güzel vesaire. Bu arada bu kedimiz miyavlayan kedimiz. Belalı olan <laughs> değil. Belalı olan başka. <laughs> Dışarıdaydı ama bu miyavcı yani bu belalı ve miyav şeyini şey diyorsanız rap şarkılarıma da bakabilirsiniz YouTube'da. <laughs> Dört tane falan rap şarkısı yaptım.